Savcım,
Heh, Ali. Ne oldu, aldınız mı ikisini de?
Cemal'i bekletiyoruz.
Ne kadar oldu?
Yarım saat.
Diğeri?
Diğer söylediğiniz gibi odanızda bekliyor.
Tamam, çok iyi. Şimdi şöyle yapacağız. Ben biraz sonra sana sesleneceğim. Geleceksin, gereken cevap verip çıkacaksın, tamam mı? Biraz kafasını karıştıralım.
Sayın savcım.
Ne işin var lan senin savcı odasında?
Burada bekle dediler.
Kim dedi? Başkomiserim, burası bekleme odası mı?
Sayın savcım, sorgu odası doluydu.
Niye kelepçesi yok bunun?
İfadesine başvuracaktık. Bekletelim denince buraya getirdik.
İyi tamam, madem aldınız. Biraz konuşalım. Alın bunu iki dakika sonra, tamam mı?
Emredersiniz savcım.
Otur. Tanıyor musun lan sen beni?
Sayın savcım, ifademe başvurulacak şeklinde davet edildim ben buraya. Şimdi siz kelepçe melepçe deyince...
Sen hangi dosya için çağrıldın buraya? Ferhat Yağız cinayeti için değil mi?
Doğrudur.
Ulan suçlu olduğun suratından akıyor. Adamı öldürmüşsün, sonra başkasının üstüne yıkmaya çalışıyorsun. Bak ben senin gırtlağına çökerim, sokarım elimi, alırım o itirafı ama çok uğraşırım. Gel beni uğraştırma, sen de uğraşma, itirafını yap, ikimiz de rahatlayalım, bitsin gitsin konu.
Anlamadım savcım.
Neyi anlamadın lan? Neyi anlamadın? Bu herif senin ortağın değil miydi? Senin adın Cemal değil mi?
Cemal?
Ne yapıyorsun, adını mı ezberliyorsun? Bak bana çakallık yapma. Ulan ortağını öldürmüşsün, atıyorsun başkasının üstüne, hala burada anlamamazlıktan geliyorsun. Ya ben yer miyim bunu ya? He? Bir bana baksana, buraya bir bak. Yer miyim lan ben bunu? Aranızdaki husumet neydi?
Ben Cemal değilim.
Ne demek lan ben Cemal değilim?
Ferhat'ın kuzeniyim. Birol ben.
Ne ya? Ali!
Savcım?
Ya ne yapıyorsunuz? Kim bu soytarı ya? Ya almışım karşıma bir de Cemal diye soru soruyorum adama ya. Kardeşim anlatın bana kim kimdir söyleyin. Ben nereden bileyim bu adam kim? Al götür. Cemal nerede?
Cemal'i sorgu odasına aldık. Bu arkadaş da Ferhat'ın kuzeni.
Cemal mi öldürdü Ferhat'ımı?
Hadi kardeşim dışarı hadi çık. Al götür. Çıkar. Bakalım selamlaşacaklar mı?
Birol.
Sen mi kıydın lan Ferhat'ıma? Ha? Sen mi kıydın lan?
Ne oluyor lan?
Ortağın lan o senin. Ortağın lan.
Kim dedi lan? Boş boş konuşup şov yapma.
Konuşma lan kansız. Hayır!
Yürü git lan.
Göreceksin oğlum sen. Bekle beni Cemal!
Gel, bekliyorum, gel.
Savcım planınız işliyor. Yemi yuttu. Birbirlerine girdiler.
Şimdi kuzenini Cemal'in öldürdüğünü düşünüyor. Birol bence şu anda Cemal'le ilgili ne biliyorsa söylemeye hazır. Ama önce biraz tek başına tutun adamı. İyice kursun kafasında, iyice bilensin. Ondan sonra oturup konuşacağız arkadaşlar.
Selim,
Canan ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsun? Aldın mı haberi? Duydun mu?
Ne haberi ya?
Ne ne haberi Akgün? Mesaj attım ya sana. Hep meşgule veriyorsun telefonları.
Canancığım tamam bir sakin, biliyorum var haberim.
E, iyi konuşmayalım mı?
Tamam gel konuşalım. Canancığım Akgün masum ve ben şu anda bunu ispat etmek için uğraşıyorum.
Masum mu? Ne diyorsun Selim?
Hayatım bu çocuk benim hayatımı kurtardı ya.
E tamam biliyorum da...
İşte bilmediğin başka şeyler de var.
Uf, anlat o zaman.
Ben o gün eğer çelik yelek giymemiş olsaydım beni öldüreceklerdi, cinayeti de Akgün'ün üstüne yıkacaklardı. Bunu beceremedikleri için başka birini öldürdüler ve şimdi cinayeti yine Akgün'ün üstüne yıkmaya çalışıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Durum bu.
E delilin, ispatın falan var mı? Nasıl bu kadar eminsin?
Eminim işte yani içgüdüde başka bir şey de. Yani bu çocuğun birini öldüremeyeceğini sen de anlayacak kadar tanımadın mı ya?
E tamam da yani niye kaçıyor o zaman? Yani teslim olsa her şey ortaya çıkacak. Niye kendini suçlu gibi gösteriyor şimdi?
E ama tutuklu yargılanacak ya o yüzden.
Yargılansın Selim yani. Daha mı kötü? Şu an kaçak durumda. Ya ne oluyor sen? Duygularınla falan mı hareket ediyorsun? İçgüdü, içgüdü hiç savcı gibi de konuşmuyorsun. Sen gibi de değilsin. Ne oluyor?
Canancığım ne olur lütfen rica ediyorum. Ne olur bırak, ben bu işi çözeceğim. Bu meseleyi halledeceğim ben. Yani deliliyle, itirafıyla falanıyla filanıyla ben bu meseleyi çözeceğim. Ondan sonra istiyorsa gitsin teslim olsun. Ama bu davayı bir çözeceğim önce.
Tamam ama bak Yağmur'u biliyorsun Akgün konusunda. Bak asla bu işe bulaşmasını istemiyorum. Hayatı çok kötü etkilenir Selim.
Kimse, bak kimse bulaşmayacak bu meseleye.
Tamam.
Gerçekten kimse bulaşamaz, bunu ben çözeceğim. Bu benim meselem.
Tamam.
Ben halledeceğim bunu. O çocuğu kurtaracağım Canan.
Tamam. Güveniyorum ben sana. Ama haberleri ne yapacağız? Ablamlar, sitedekiler... Yanımızda kaldı bu çocuk yani senin gözetimindeydi. Şimdi hepsini anlatmamız lazım.
Ama yani Canan bu kadar şeyle boğuşurken ben... Yani sence önceliğim insanları ikna etmek mi olmalı? Ne olur ya.
Tamam ben halledeceğim onu. Umarım her şey dediğin gibi olur Selim.
Çözeceğiz.
Başımız beladan eksik olmuyor ya. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Senin adın bir olmuş.
Hayırdır, tutuklu muyum?
Sicilin var bir ol. Sayfa sayfa sicilin var. Benle de yolun kesişmiş.
Yok sayın savcı.
Kes lan. Şimdi bak. Bu bana kurulan videolu midyolu kumpası senin iki tane adamın gerçekleştirmiş öyle mi Ali?
Doğrudur savcım.
Benim bilgim dışında.
Senin bilgini yiyeyim ulan. Ben onunla ilgilenmiyorum. O mevzuyu kapattım ben. Ama her an geçmişi kurcalamaya karar verebilirim.
Ne istiyorsun benden?
Cemal'e niye saldırdın? Bu Cemal'le Ferhat'ın arasındaki husumeti bilmesen sen Cemal'in ortağını öldürdüğüne inanır mıydın? Kaldır lan kafayı!
Kaldır!
Konuş, konuş, konuş. Sen kendini çoktan ele verdin. Bak sakın ben bir şey bilmiyorum ezbere okumaz seni ezerim burada. Cemal'le Ferhat arasındaki husumet nedir? Onu anlat bana. Nedir bu husumet? İkisinin ortak olarak ne iş yaptığını biliyoruz. Husumeti söyle bana ne?
Cemal mi yaptı bunu savcı?
Ulan adam gözünü kırpmadan senin kuzeninin kafasına sıkıyor lan. Yazık günah bak al fotoğrafları. Al buyur. Yazık günah yirmi altı yaşında çocuk. Sen ne yapacaksın? Bırakacaksın elini kolunu sallayarak buradan çıksın mı? O mu? Bak ben ne yapacağım biliyor musun? Ben bu adamın üstüne gideceğim ama bana öyle bir şey ver ki gırtlağına çökeyim bunun. Tamam?
Sana verebileceğim tek bir şey var. Cemal, büyüklerin sevkiyatından kendine pay alıyordu. Ferhat da bu durumdan rahatsızdı.
Halil Sadi'nin malını çalıyordu yani.
Husumet varsa bu sebeptendir. Ferhat deli doludur ama mert çocuktur. O kadar yapma etme dedi, dinletemedi.
E güzel. Aferin lan. Çok güzel ya. Tamam işte ha böyle ya. Böyle gidelim yani. Aklına bir yer bir şey gelirse sen iyice düşün taşın. Bize haber ver geleceğim ben. Haksız değilmişiz. Cemal'in Ferhat'ı öldürmek için sebebi belli. Şimdi bizim onu ispat etmemiz lazım.
Ne emredersin savcım?
Adam düzenli olarak mal çalıyor. Halil Sadi'den mal çalmak öyle kolay iş değil. Bunlar hemen piyasaya da süremez. Kesin bir yerde saklıyor. Bizim işte nerede sakladığını bulmamız lazım.
Cemal'in her şeyini araştırırsak mutlaka buluruz savcım.
Tamam işte. Herhangi bir şeye neye ulaşırsan hemen beni bilgilendir. Tamam.
Emredersin savcım.
Metin, ne yapıyorsun burada?
İyi Selim, bir konuşalım mı?
Tabii gel. Şaşırdım ya.